babamın yani babanın istemediği bu sofraya bugün son kez oturacağım. Haber Sen benim yuvamı yıkacaktın da günde ne geçecekti kızım? Eşyalarınızı toplayın, çekin gidin. Yaz evi taziyesi yeter artık. Haydi. Hiçbir yere gitmiyorum. Huzur istiyorsan al bu ahlaksız karını. Sen git baba. Abla bu ne? Kızın bana iftira atsın diye bu adama para verdi. Ben yarına nikah randevusu aldım. Doğan ne diyorsun Ne demek? Ne bıçaklanması ya? Birinci kapalı ya kurtar. İyi oğlanın. olacak Allah'ın izniyle iyi olacak. İçerim, Tam birinci gitmeden önce kardeşime benim ismimi verin dedi. Acımaz bir daha yaktın bu can. Beni senin kadar yıkan olmadı.